Göğe ve Tarık'a andolsun. Tarık'ın ne olduğunu sen nereden bileceksin? O karanlığı delen parlak bir yıldızdır. Târık Suresi 1-3. Asırlardır gökyüzünde gizemini koruyan bu işaret sadece bir yıldız mıydı? Yoksa insanlığa verilen kadim bir mesaj mı? Antik çağlardan bugüne filozoflar tartıştı, gökbilimciler onun sırrını çözmeye çalıştı. Bilim, onun bir pulsar ya da nötron yıldızı olabileceğini söyledi. İnanç ise onu ilahi bir sır, gökten gelen bir uyarı olarak gördü. Belki bir işaret, belki de evrenin derinliklerinden gelen bir ses. Her bakışta bir sır fısıldayan o yıldız, Tarık. Kur'an-ı Kerim'in 86. suresi göğe ve Tarık'a and içerek başlar. O karanlığı delen parlak bir yıldızdır. Tarık kelimesi Arapçada kapıyı çalan anlamına gelir. Gece ansızın gelen, ritmik bir ses gibi insanı uyandıran, bu tasvir modern bilimin binlerce yıl sonra keşfettiği pulsarları hatırlatır. Saniyede yüzlerce kez dönen bu yıldızlar göğe tak tak vuran bir nabız gibidir. Pulsarlar kutuplarından düzenli ışık ve radyo dalgaları yayar. Karanlığı yaran bu darbeler evrenin kalp atışlarını andırır. 1967'de ilk pulsar keşfedildiğinde bilim insanları şaşkına dönmüştü. Sinyallerin düzenliliği o kadar netti ki uzaylıların mesajı sandılar. Oysa Kur'an bundan 1400 yıl önce karanlığı delen yıldız ifadesiyle bu sırrı işaret etmişti. İnsanlığa gökten bir işaret gibi seslenen bir yıldız. Bugün bilim pulsarları kozmik fenerler, evrenin metronomları olarak tanımlar. Ama inanç, onu ilahi bir sır ve gökten gelen bir uyarı olarak görmeye devam eder. Tarık Yıldızı'nın gizemi, hem Kur'an'ın işaret ettiği ilahi bir hakikat, hem de bilimin açıklamaya çalıştığı göksel bir gizem. Göğe bakıldığında insanlığa seslenen o ışık hala orada. Ve Kur'an'ın yüce bakış açısı bize soruyor. Peki bu sadece bir yıldız mı? Yoksa tarihe geçen ilahi bir gerçek mi? Daha fazla içerik ve bizlere destek olmak için beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.